Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından tekrar Sonic 3 videosu ile karşınızdayım. Sonic 3'ten aslında yeni haberler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Ancak bunlar böyle çok çok küçük haberler olduğu için ben de paylaşıp kafanızı şişirmek istemiyorum. Ancak bugün ilgi çekici güzel bir haber ile karşınızdayım. Sonic 3'ün yeni animasyonları yayınlandı. Giphy'nin resmi Sonic Movie hesabında yayınlandı arkadaşlar bu gifler. Bazı arkadaşlar böyle paylaştığım gönderilere işte abi spoiler oluyor, bunları neden paylaşıyorsun tarzında yorumlar atıyorlar. Arkadaşlar bunlar filmde göreceğimiz sahneler değil. Muhtemelen siz bunları filmde göreceğimiz sahneler zannediyorsunuzdur. Bunlar filmde göreceğimiz sahneler değil. Bunlar böyle işte reklam kampanyaları için ya da başka ürün tanıtımları için falan kullanılacak olan bu tarz gifler. Şimdi de sizlere tek tek bütün gifleri izleteceğim arkadaşlar. Merak edip kendi incelemek isteyenler içinse bu sitenin linkini açıklamaya koyacağım. Bu animasyonlarda pek çok referans var arkadaşlar. Mesela burası Shadow'un Sonic Battle'daki pozuna benziyor. Ya da bu dans sahnesi zaten direkt olarak bu animasyondan alıntı. Biz önceki filmde zaten geçmişe yönelik referanslar görmüştük. Bu animasyonlarda da gördük, fragmanda da gördük ve filmde de zaten bunu arşa çıkartacaklarını düşünüyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord olmadığı için yeni haberleşme mekanımız orası oldu. Şimdi de çok sevgili katıl üyelerine teşekkür etme vakti. Gizem 33, Eren Sarı 08 TR, Outra, The Bayram, Sonic Fan, Yağız Savaş Uzun, PES Maceraları, Metin Arda Kansak, Darkhold 91, Dripleo, Gamer Patato, Zekeriya Azimi, Göktuğ, Kivi Aslı, Osmanlı Lahmacunu, Berke, Çılgın Maymun, Batu Kehribar, Ark CLK 09, Atvas, Comet the Fox, Yankı, Firedrake. Destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın ve de görüşmek üzere.